Kırşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerince ilimiz genelinde tefecilik, yağma ve nitelikli dolandırıcılık yapmak suretiyle zorla senet imzalatarak haksız kazanç elde eden şahıslara yönelik başlatılan soruşturma kapsamında 9 şüpheli şahsa ait 15 adrese eş zamanlı olarak yapılan operasyonda 2 adet ruhsatsız tabanca, 221 adet 7.65 mm çapında fişek, 2 adet şarjör, toplamda 6 milyon lira değerinde 15 adet senet ve senet fotokopisi, 158 adet araç satış sözleşmesi, 1 adet alacak verecek yazılı not defteri ve 14 adet cep telefonu ele geçirilmiş olup 9 şüpheli şahıs sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak ilimiz E tipi kapalı ceza infaz kurumuna teslim edilmiştir.